Tabii bir tane karıştır çekin buradan.
Yılbaşı ikramiye çekilişinde bu yıl toplam altı yüz yetmiş milyon yedi yüz altmış bin lira dağıtılacak. Şans oyunu tercih edenlerin dört gözle beklediği büyük ikramiye ise yüz yirmi milyon lira.
Şu anda üç tane aldım ama evde de bayağı var yani, bir rezervem var evde de. İşte çıkmasını bekliyoruz. İnşallah çıkarsa e, planlarımız büyük yani.
Ufak bir bilet parası verirsiniz ama milyonların sahibi olursunuz. Hak edilmeden kazanılmış bir para tabii ki de haramdır.
Vallahi helalini haramını bilmem de almasın kimse. Ne olacak yılbaşı bileti? Kimseye çıkmaz.
yüz yirmi milyon lira bu rakam kimilerinin hayallerini süslüyor, kimileri ise haram olduğu için yılbaşı bileti almak istemiyor. İstanbul'un önde gelen bayilerinde ise şimdiden hareketlilik başladı.
Ayırdık oraya biletlerimizi, satıyoruz paket paket. yüz yüz alıyorlar, beş yüz tane alan var, bin tane alan var, birden bine kadar alan var.
Tabii insanların bir umudu. Almanya'dan, yurt dışından, İngiltere'den, Fransa'dan, her dünyanın her ülkesinden gelip burada sipariş verip alan insanlarımız var.
Geçen yıl salgın sebebiyle yılbaşı biletleri daha az satılmıştı. Bu sene ise talep beklenenin üzerinde. Büyük ikramiye hayali kuranların en büyük temennisi ise hayat şartlarını değiştirebilmek.
Önce tabii bir ev alırız, araba alırız. Kendi hayatımızı garanti altına aldıktan sonra etrafımızdaki insanlara da bir faydamız dokunsun.
Akaryakıt, doğalgaz, hepsi ısınmak. Ne desem hepsi içinde.
Umudumuz yılbaşı ikramiyesi mi oldu?
Öyle.
Yılbaşı biletine yönelik düşüncelerde yelpaze geniş.
Haramdır.
Siz almıyor musunuz o yüzden?
Yok. Yok.
Doğru değil diyorsunuz.
Doğru değil.
O zaman e, nasıl diyeyim, piyasanın yükselmesi de doğru değil. Faiz de doğru değil, hiçbir şey doğru değil. O zaman hiçbir şekilde yaşamayalım yani.
Bu tür ikramiyelere isabet eden kişilerin hayatında çok olumsuz e, gelişmeler oluyor. Ben biraz işi astrolojiyle değerlendiriyorum yani.
Değerlendiren, değerlendiremeyen insanlarımız oldu. İlk milyarder mesela, milyar çıktığı zaman ilk Şahin Sarı'ydı yanılmıyorsam ismi. Adanalı en iyi değerlendiren insandı.
Yılbaşı bileti fiyatlarına gelince çeyrek otuz liradan, yarım altmış liradan, tam biletse yüz yirmi liradan satışta. Her sene olduğu gibi bu yılda en çok çeyrek bilet ilgi gördü.
sekiz tane aldık.
Çıkar mı size?
Çıkar. Bir hafta izine geldik buraya. Biletimizi aldık. İnşallah orada bu sevinci yaşarız Almanya'da.
Peki büyük ikramiye size çıksa ne yapardınız?
Ne yapardım? Bilmiyorum ki. Buradan giderdim herhalde.
Nereye giderdiniz?
Yurt dışına. <laughs> Gezerdim dünyayı. Sonra yine ülkeme dönerdim.
Bazılarının hayalleri ise uzaya kadar uzanıyor.
Mars'a gitmek gibi planlarımız var yani. Başka gezegenlere bakacağız, başka şeylere bakacağız. Yani hayaller büyük ama işte ilk önce hedeflere ulaşmamız lazım.